Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte IQ Obby oynayacağız. Neden böyle bir oyun oynuyorum? Çünkü IQ'mun olmadığını düşünüyorum. Evet, neyse, her neyse başladım. Bu arada arkada astronomiye çalıyor. Yani bilmiyorsanız şu tabutçu adamlar çalıyor. Neyse <laughs> çok bir şey gerek yok. 200 IQ olanlar bu obby'yi bitirebilir diyor. Good luck diyor. Şimdi şöyle gidelim. Ha, troll obby gibi o zaman. O zaman şöyle. Ne? Kardeşim ne demek istiyorsun sen be ya? Benim IQ'm yok arkadaşlar. Neyse, çok bir şey demek istemiyorum. Evet, evet, evet. Az önce niye öldüm lan? Neyse. Kesin düz gideceğiz. He, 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 he. Çakallar. He, he, he. Ben buna kanar mıydım? He, he, he. Evet, gene burada bir troll vardır, o yüzden. Ya oğlum ben çok zekiyim. Benim IQ'm varmış. Videodaki söylediğimi unutun. Ha, o zaman şöyle atlanacak. Evet doğru bak. Ha, böyle değil. O zaman yandan atlayarak. Şöyle. Aga çok zekiyim ben ya. Keşke bu zekamı derslerde de kullan. Şöyle değil. Şöyle. Evet bak. Oğlum ben çok zekiyim ya. Of valla. Bu kolay. Evet kolay. <laughs> Su. Neyse. Tamam. Tamam. Biraz ıkındık. Ben şöyle bir taktik uygulayacağım. Pardon, ben bunu yanlış yapmışım. Click the move. Aga tıkladığım yere gitmiyor ama. Ana. <laughs> What the? Aga dur, maviden gideceğiz. Sonra yeşil mi? Değil. Mavi hiç değil. Click the move burada işe yaramıyor. Keşke işe yarasaydı ama. Şimdi mavi ve kırmızı. Gelemedim ki. Ve kırmızı. Mavi. <laughs> Oğlum çok zekiyim ya.
Şöyle zıplayayım, ne olur ne olmaz sonu falan bir şey koymuşuz. Tabii ben zeki oldum. Zeki. Evet, şöyle atlayacağız. Bu kolay yani. Bu kolay. Easy peasy abi. Evet. Ya atlayamadım benim yani, bak zıplayamadım az önce, bak bak. Bak bak. Biliyordum. Biliyordum ben. Biliyordum. Za. Ne yapacağız lan? Ne yapacağız? Aa bir dakika lan. <laughs> Gidemedim lan. Gidemedim. Lan atla artık şuna ya. Ben kendim yaparım. He, şu yandakine göreymiş ya. Tamam tamam, sıkıntı yok. Kolaymış. Kolay. Bunlar kolay iş. Oğlum bunlar çok kolay. Geçeceğim. İnat ettim. Şöyle zıplaya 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 zıplaya. Tamam, ağlamaya gerek yok. Şöyle zıplayacağım ama ya. Şöyle sadece zıplayacağım. Bak sadece zıplayacağım. Sadece zıplayacağım. Aga ben buraya geçemiyorum. Evet bak geçtim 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 he geçtim he he hayalimde geçtim. Evet. Sadece zıplayacağım, sadece zıplayacağım, sadece zıpla zıpla zıpla, sadece zıplama ya, sadece zıpla ya. Hadi geçeceğim, inat ettim, inat ettim, inat. Aga bu kadar basit ya, Allah'ım ya Rabbim, neyse. Lan. How? Geçeceğiz lan. He zıplama. Lan nasıl geçeceğiz lan biz bunu? Boom. Oha lan. <laughs> Parçalara ayrılıyorum maşallah. Ben bunu nasıl geçeceğim? Burada IQ'mu kullanmam lazım. IQ'mu kullandım. Ha üstüne mi? <laughs> Çok kolaydı ya. Tamam aşağıdan gideceğiz. Evet, aşağıdan gideceğiz. O zaman şöyle kenardan kenardan. Evet nah kenardan neyse. Bir şey demek istemiyorum. Lan nereden gideceğiz? Sanırım yandan. Ha, hep küçüklere basacağız. Tamam. Sadece küçükler. Büyüklere gitmek yok. Sadece küçükler. Bak görüyor musun? Ben çok zekiyim ya.
<sighs> Neyse bir şey demek istemiyorum. Lan oğlum ya Rabbim. Ana. Ana. Dur anladım bak şöyle, tamam mı? Bak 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 bak. Yeah. Dümdüz gideceğiz abi, bu kala bak kaya bak. Kolay kolay sıkıntı. Yukarıdan gideceğiz oğlum, biz bu kadar IQ'suz mu zannettin sen bizi çocuk adam? Evet bu bizi öldürüyor, bu gerçek, bu gerçek. Tamam bir şey demek istemiyorum, bir şey demeyeceğim. Sanırım biraz sinirlenmeye başladım ama sıkıntı değil. Ya bak kolaymış, okey. Ne yapacağız lan üstte? He anladım. Lan çıkamıyorum, çıkamıyorum lan. Ay, <laughs> geldi adam. Tamam geçtik. Geçtik. Yeah, çok zekiyim. Kaçıncı stage'deyiz? IQ 44 diyor. Benim IQ'm kaç? 36. He, en az ölmemeye çalışıyoruz yani. Ay 36, hala 36. Allah Allah. O zaman şuradan gideceğiz. Ha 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 oğlum ben bil. Ya ben daha doğru yolu bulduğumda ölüyorum ya. Hop hop hop. Ha, aynen değil mi? Ha. Tamam bir şey demeyeceğim. Bir şey derseniz bir şeyler oluyor arkadaşlar. O yüzden bir şey demeyin. Bak ben bir şey demedim. Gördüğünüz gibi geçtim. Bu arada masaya vurma alışkanlığım bir adet oldu. <laughs> Lan nereden? Masaya vurma alışkanlığım bildiğiniz gibi adet oldu. Evet, bu çok kolay olacak şimdi bak. Ah ah oh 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 ah eh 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 yanda ayna. He ayna mantıklı bak, ayna etkisi yapmış. He aydınlanma çağı. Sosyal konusu o yüzden yani öyle dedim. Sosyal konusu olduğu için öyle dedim. Nereye kadar çıkacağız? <gasps> Korktum. Evet bunlar bayağı kolaymış gördüğünüz gibi. Lan dur ulan dur ya dur be. Bekle beni. Bekle. He üstünde değil pardon. Yandırmaya. Ben nasıl duracağım?
Aga ben de ya ben bir şey yapamam. Neyse, bu obby'nin de burada sonuna gelelim. Video sevilirse bu obby'nin devamını çekeriz. Hatta oyunu bitirmeye çalışırız. Böylece 200 IQ olduğumuz kanıtlanır. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Like ve abone olmayı, yorum atmayı da tabii unutmayın. Açıklamadaki linkten Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Neyse, o zaman izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi, çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar bir duyurumuz var. Discord sunucumuzda 20 kişi olduğunda Pet Simulator X'ten çekiliş yapacağız. Yani Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Eğer pet kazanmak istiyorsanız Pet Simulator X'te. Neyse, hadi görüşürüz. Bay bay.